Rabbimiz diyor ki biz sizi bir erkek bir dişiden yarattık. Ancak sizi kabilelere, kavimlere ve milletlere ayırdık ki barış içinde yaşayasınız. Değerli kardeşlerim, ne mutlu Türk'üm diyene kimin hoşuna gitmez? Bu kelime kimin hoşuna gitmez? Arap coğrafyasındaki hiçbir milletin hoşuna gitmez. Çünkü Arap coğrafyasında bakınız iki milyonluk nüfusu olan Ürdün, Bahreyn, efendim daha değişik Arap e, kavimleri kendilerini İslam ülkesinin halifesi zannediyorlar ve o ülküyle hareket ediyorlar. Yani çok küçük bir devlet başkanı dahi kendi ülkesinde o kral kendi adına hutbe oku diyor, kendisinin emirel müminin olduğunu iddia ediyor.